Dik durdukça eğme başını, dik durdukça mutlaka baş vereceksin. Bu mücadeleyi eninde sonunda sen kazanacaksın. Sen kazanacaksın, sen kazanacaksın. Buradan İstanbul İl Başkanlığımızı savunan milletvekillerimizi, İl Başkanımız Özgür Çelik'i ve tüm Cumhuriyet Halk Partilileri saygıyla selamlıyoruz. Direnmeye, mücadele etmeye devam edeceğiz. Asla ve asla, asla ve asla bizi bir başkaları gibi bu rejimin rahatsızlık duymayacağı bir muhalefet partisine çeviremeyecekler. Rahatsız oluyorlar, korkuyorlar, korkmaya devam edecekler. Biz haklıyız, biz güçlüyüz, biz kazanacağız. Ahlaki üstünlük bizdedir. Psikolojik üstünlük bizdedir. Çoğunluk enerjisi bizdedir. Millet bizdedir. Halk bizdedir. Biz kazanacağız. Biz kazanacağız. Biz kazanacağız. Buradan sözümün, sesimin eriştiği bütün demokratları, bütün Cumhuriyet Halk Partilileri İstanbul'daki baba ocağına, Atatürk'ün evine sahip çıkmaya davet ediyorum. Ve AK Parti yargısı eliyle oraya oturtulmaya çalışanlara, polis marifetiyle kardeşi kardeşin karşısına dikmeye çalışanlara buradan sesleniyorum. Tarihi bir yanılgı içindesiniz. Mahcup olacaksınız. Bu hatadan dönün. Mustafa Kemal'in partisinin üyelerine yakışan şekilde davranın. Son uyarımdır. Son uyarımdır. Kurtuluş yok.